Sevgili Kanal 33 izleyenleri, evet tabii Çamlıyayla Anamur arasında kırsalda, merkezde, yayınlarda sizlerle birlikte oluyoruz. Kimi zaman canlı yayında, kimi zaman paket programlarda. Şu anda neredeyiz? Silifke ilçemizdeyiz ve Silifke ilçemizde üç önemli konuğum var. Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Nurettin Kaynar, Silifke Ziraat Odası Başkanı Kemal Gezer, Silifke Hal Komisyoncuları Dernek Başkanı İbrahim Kaynar yayın konuğumuz. Tabii hem bir yılı geride bırakırken nasıl geçti bir yıl, onun değerlendirmesini isteyeceğiz başkanlarımızdan. Aynı zamanda da tabii önümüzdeki yıl için beklentiler. Bunlara cevap bulup ekranlara taşıyarak sizlerle paylaşmış olacağız. Başkanım, öncelikle bereketli günler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii Silifke ilçemiz hem kent ekonomisine, ilimiz ekonomisine hem de ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayan bir ilçemiz.
Evet.
Nasıl geçti başkanım, bir yılı geride bırakıyoruz artık.
Vallahi öncelikle Ahmet Bey, başta sizin nezdinizde Kanal 33 ailesine teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda olan, her zaman bizimle beraber olan ve sesimizi tüm dinleyicimize ulaştıran Kanal 33'e teşekkür ediyoruz. Tabii ki Silifke dediğimiz zaman tarımıyla, sanayisiyle ve turizmiyle bir cennet memleketteyiz. Tabii ki sorunlarımız var mıdır? Vardır. Bir yılı nasıl geçtik? Tarımda sıkıntılar yaşadık. Ekonominin, Türkiye geneldeki ekonominin yansımaları tabii Silifke'de de yansıdı. Fakat Silifke özelinde bu nükleerden hizmet sektörünün ön plana çıkmasından dolayı biraz hafif geçiyoruz. Fakat tabii ki sanayide de sıkıntılarımız oldu, tarımda da sıkıntılarımız oldu. Ama bir şekilde biz bunları aşmayı becerdik ve aşma yolunda da devam ediyoruz. Şimdi geçtiğimiz yıl Narenciye'de bayağı sıkıntılar yaşadık. Fakat depodaki ürünlerimizin biraz toparlanmasından dolayı tüccarımız kendini biraz toparladı. Fakat sorunlarımızın büyüklüğü şu, depo yapmak istiyoruz. Soğuk hava deposu bu Silifke Ovası'nın büyük ova olmasından dolayı, büyük ova kapsamına girmesinden dolayı soğuk hava depolarında sıkıntılar yaşıyoruz. Soğuk hava deposuna izinler zor çıkıyor bakanlığımızdan. Tabii ki gene de dönem dönem verilmeye başlandı. Şimdi görüyorsunuz dalında sapsarı altın gibi limonlarımız var ki bölgeye en iyi saklanabilir ve Raf ömrü uzun, aroması güzel, yedi veren küt diken bir cinsi limonumuz var. Ve en uzun Türkiye'deki ve belki de dünyadaki en uzun saklanabilir limonumuz bizim limonumuz.
Raf ömrü uzun değil mi?
En uzun, evet. Fakat bunlar için de tesis lazım, soğuk hava depoları lazım. Tabii ki çiftçimiz, üreticimiz, girişimcimiz elinden geldiği kadar soğuk hava depolarını büyütmeye, yaygınlaştırmaya çalışıyor ama gerçekten buradan bakanlığımıza da sizin aracılığınıza da seslenmek istiyorum. Biraz girişimcinin önü açılması lazım. Soğuk hava depolarında sıkıntı yaşıyoruz. Gerekli soğuk hava depomuz olmadığı için ürünümüz dalda kalıyor, tüccarımız alamıyor ve geçen yıl çok ürünümüz telef oldu. Ürünümüzü en azından depoya koyduğumuz takdirde bir 3-5 ay daha rahatlık sürecimiz oluyor ve bir gelecekten umudumuz oluyor. Geçen yıl bu şartlarda işte depoya koyabilen, kısıtlı depolarımız olmasından dolayı koyabilen 3-5 kuruş bir katma değer sağladı. Bu yıl yine şu anda yine aynı konuma doğru gidiyoruz ve yine dalda, limonumuzun dalda kalma korkusundan dolayı, tüccarımızın da çok talep etmemesinden dolayı hızlı bir şekilde biz bakanlığa bir yazı yazdık ve sağ olsun Odalar Borsalar Birliği Genel Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'yla da görüşerek, toplantı yaparak bir DİFİF, ihracatçıya DİFİF verilmesi konusunda talep yaptık. Bir 2 lirayla 4 lira arasında bir ihracatçıya DİFİF verilirse bu anında tüketiciye yansıyor. Evet. Anında, pardon, üreticimize yansıyor. Daldaki talep biraz daha artıyor. Buradan da tabii ki Sayın Bakanımıza, bakanlarımıza, büyüklerimize, devlet büyüklerimize de hem teşekkür ediyoruz hem de bizlere bu konuya eğilip bize ihracat dififi verirlerse bu en azından narenciye üreticimize artı sağlayacaktır. En azından malımız dalda kalmayacaktır.
Başkanım, çok aktif bir başkan olduğunuzu biliyorum. Yani gerek top düzeyinde gerekse bakanlık düzeyinde girişimleriniz, işte müracaatlarınız devam ediyor. Tabii yer yer kimisi kabul görüyor, kimisi bekleme sürecinde. Tabii sadece tarımsal alanlarla ilgilenmiyorsunuz. Aynı zamanda Silifke'nin bir organize sanayi bölgesi var ve kabına da sığmaz bir durumda.
Evet.
Bu konuda da talepleriniz var biliyorum.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz OSB ile ilgili?
1100 metrekarelik dönümlük bir zaten arazi üzerine kurduğumuz, 2007 yılında kurduğumuz bir OSB'miz var. Fakat yetmiyor. Yüzlerce, hatta onlarca demiyorum, yüzlerce de arsa talebimiz var. Biz bir genişleme alanı tespit ettik. Orman vasfını yitirmiş bir araziyi hazineye devredip talep yaptık. Şu anda da bakanlığımızda bu arazimiz 650 dönümlük bir arazimiz bekliyor. O bile yetmiyor. Çünkü Silifke'de gerek limanımızın devreye girmesi, gerek Bu nükleer santralin devreye girmesi ve biz ona hizmet vermemizden dolayı inanılmaz bir OSB'de organize sanayi bölgesinde inanılmaz bir talebimiz var. Bakanlığımıza buradan da tabii ki bu zamana kadar vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Fakat şu an bekleyen bir talebimiz halen bekliyor.
Başkanım, size tekrar döneceğim. Tabii. Öncelikle bereketli bir sezon diliyorum Kemal Başkanım. Tabii tarımsal alanlardan bilgi alıp izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Silifke geniş bir coğrafya ve Silifke'de tarım alanlarında son durum nedir?
Evet Ahmet Bey, sizlere teşekkür ediyorum bizlere bu fırsatı verdiğiniz için, bizleri dinlediğiniz için. Silifke tarım konusunda Türkiye'nin gözde ilçelerinden bir tanesi. Eriğiyle, limonuyla, çileğiyle, baklasıyla, narinciyesiyle, her türlü ürünüyle biz Turfan'da ürünler yetiştirmekteyiz. Fakat ürettiğimizin karşılığını üreticimiz zor alıyor. Bakın kırsalda kimse kalmadı. Üretici ürettiğinin karşılığını alamayınca kırsal tamamen boşaldı. Nükleere çalışmaya gidiyor. Tarımda da işçi sıkıntısı yaşamaya başladık. Şimdi narenciye dalında şu anda şeyi görmedi, rağbeti görmedi. Geçenlerde bir fırtınamız oldu. Bereket ucuz atlattık. Narenciyemizde bir sıkıntı yok ama tüccar alamadığı, devletten alamadığı dififi az bulduğu için limona pek talep göstermiyor. Göstermediği için de limonlarımız dalında kaldı. Şimdi hükümetimizden destek bekliyoruz bu konuda. İhracatçımıza dififi versin. Ürünlerimiz değerini bulsun. Bekliyoruz bakalım bir hükümetimizden.
Başkanım, tabii artan girdi maliyetleri, pazar payının daralması da çiftçiyi, üreticiyi üretimden uzaklaştırır hale geldi.
Evet. Elbette tabii. Girdi maliyetleri çok. İşçilikte en büyük maliyet işçilik. Bunun için hükümetimizden işte bu girdi maliyetlerine mazotta, gübrede destek bekliyoruz.
Tabii yer yer sıkıntılar da yaşanıyor. Örneğin program öncesi, yayın öncesi önemli bir konuya parmak bastınız. Bu ada pafta sorunlarıyla ilgili yer yer sıkıntılar yaşandığını, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi Silifke ilçemizden tapu kadastro güncellemeleri geçiyor bazı mahallelerimizde. Büyük sorunlar yaşanıyor. Tapu kadastro ADAPAF'ta numarası değiştiği için, parsel numaralar değiştiği için ÇKS işlemleri yapılamıyor, güncel yapılamıyor. Yapılamadığı için de mesela mal sahibi kiraya vermiş serasını, arazisini 10 yıllığına, 3 yıl olmuş, Tapu güncellemesi geçmiş. Parsel numarası değiştirmiş. ÇKS işlemine gireceğinde diyor ki bu sefer imzalat gelin mülk sahibine. Mülk sahibi diyor ben o zaman 3 yıl önce bu fiyata vermiştim. Şimdi bu fiyatlar ucuza geldi. Ben değiştiriyorum, bu fiyata vermem.
Kira kontratını yenilemek istemiyor.
Kira kontratını yenilemek istemiyor. Bunun için de üreticilerimiz büyük sıkıntılar yaşıyor. Hükümetimizden bu konuda desteklerini bekliyoruz. Yapılması gereken neyse onu bekliyoruz.
Her iki tarafı da mağdur etmeyecek şekilde, öyle değil mi?
Üreticilerimizin zarar görmemesi için, iki tarafta mağdur olmaması için yetkililerden destek bekliyoruz bu konuda.
Evet. Başkanım şimdi dalında kalmış ürünlerimiz metropol kentlerde özellikle AVM'lerde bakıyorsunuz. Yani aşırı fiyatlarla tezgahlarda yerini alıyor. Limon örneğin alıcı bulmazken Mersin Mezitli'de, bırakın diğer illeri, 69 lira etiket görebiliyorum limonda. Yani bu da düşündürüyor bizleri ve aynı zamanda da üreticileri.
Şimdi bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an bizim limonu verdiğimiz, dalında verdiğimiz fiyatlar 7 TL ile 10 TL arasında. Bunu tüccar aldığı zaman buna 6 lira, en az 6 lira kesim işçilik maliyeti biliyor. Ne yaptı? 16 lira yaptı. Bunun nakliyesi var. Sandığı, ıskartası, sepeti var. Buldu mu 25 lirayı. 25 liraya bir adam araziden çıkarıyor bir limonu. Götürüyor markette kaç liraya satacak? 5-10'da o koyacak üzerine.
Temel.
Ne yaptı? 30-40 lira oldu limon. Bu kadar basit bunun hesabı.
Evet. Tabii baktığımız zaman işte satış fiyatı üreticiyi kurtarmıyor. Yani baktığımız zaman taban gübresi atamayan üreticilerimiz var.
Üreticilerim bahçelerine bakım yapamayan üreticilerimiz oldu.
Doğru mudur?
Geçen yıl 3 yıldır limon üst üste para etmiyor. Para etmeyince üretici bahçesine bakamıyor. Bakımını yapamıyor, ilacını atamıyor, budamasını yapamıyor. Yapamayınca ne olacak? Hastalıklar, zararlar bahçelere birikiyor, sarıyor.
Sarıyor.
Bu sefer de kaliteye yansıyor, kalite düşüyor.
Kaliteye yansıyor değil mi?
Bunun için de işte ne olacak?
Ne olacak halimiz?
Üretici zarar ediyor, tarımdan uzaklaşıyor Ahmet Bey.
Evet.
Tarım.
Size tekrar döneceğim Ziraat Odası Başkanım. Tabii üretilen ürünlerin değerinde satılabilmesi adına önemli bir görev üstleniyorsunuz. Silifke Atayurt Hal Komisyoncular Dernek Başkanımız İbrahim Kaynar neler söylemek ister tarım alanlarıyla ilgili, üretilen ürünlerle ilgili?
Ahmet abi, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizlere bu fırsatı sunduğunuz için, en azından sesimizi duyurduğunuz için sizlere ve Kanal 33 ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel başkanlarım ifade ettiler zaten. Üretilen ürünler en son geldiği yer haldir. Hallerdeki bizim en büyük şeyimiz arz talebe göre piyasa kurarız. Bizler küçük üretici halleri olduğumuz için bizim burada üretilen ürünler geldiğinde yurt dışında, yurt içinde piyasalar nedir bunlar hep takip ederiz. Ona göre de burada piyasa oluştururuz. Buradan alınan örnek verdim. Az önce Kemal Başkanımın söylediği gibi 6 lira, 7 lira, 10 lira civarında seyreden limonlarımız Hale pek girmiyor. Bunlar direktmen şeylerde, fabrikalarda işleniyor. Fakat oradan sonrası fabrika belli bir kesim maliyet biniyor. Bizim şu anda en büyük giderimiz işçilik maliyeti. Bu hallerimizde de geçerli, fabrikalarda da geçerli, arazide de geçerli. Biz işçiliğe yetişemez hale geldik. Bir ürettiğimiz ürünün %50, %60'ını artık işçiye vermeye başladık. Başkanım çok güzel söyledi. 6 lira, 7 liraya veya 10 liraya sattığımız malın 6 lira işçiliği var, daldan kesimi. Burada bitmiyor. Buradan tekrar fabrikaya gidiyor, bir işçilik de orada veriliyor. Artı bunun tamamını ürünün pazara sunamıyoruz. Belli bir kesim seçiliyor. Pazara yarayan mallar %10, %20 de orada fire veriyoruz. Bundan dolayı da ne oluyor? Otomatikman fiyat kendi haline yükseliyor. İnsanlarımız bunu doğal olarak diyor ki bahçede 5 liralık mal geldi buraya 50 liraya. Bu maliyetler altından biz kalkamaz duruma geldik. Devletimizden en büyük şeyimiz bizlere bir işçilik desteği.
İşçilik desteği aynı zamanda da pazar payının artması arz talep dengesini sağlar, öyle değil mi başkanım?
Kesinlikle, kesinlikle. Bugünlerde mesela bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ihracat yapamamamız dolar. Dolar piyasasından dolayı şimdi Mısır'dan adam 1 dolara mal ederken biz 2 dolara mal edemiyoruz. Yurt dışındaki pazarımızı kaybettik. Bunlara kesinlikle bir şey yapılıp düzenleme getirilmesi lazım. Başkanım az önce dediği gibi çiftçiye, tüccarımıza tifif verilecek. Biraz daha maliyet düşürülecek ki biz de yurt dışındaki pazarlarımızdaki yerimizi koruyabilelim.
Başkanım tabii Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılar, azalan işte pazar payımız, rekabet edebilme koşullarımız aslında her geçen gün azalıyor. Bunu arttırıcı önlemler almak lazım, öyle değil mi?
Kesinlikle Ahmet Bey, biz çok pahalı bir ülke olduk üretim anlamında. Girdilerimiz aşırı yüksek, işçiliğimiz, her türlü yetiştirmedeki gübresi, ilacı her türlü. Şu anda Avrupa ile yarışan bir maliyet ölçümüz var. Tabii ki bu da Güney Afrika'nın, Mısır'ın, İran'ın karşısında biz pazarlarımızı tek tek elimizden kaybediyoruz artık. İhracat şansımız gittikçe azalmaya başladı. Öyle bir geçmişte plansızlıktan dolayı öyle bir fazla bir üretimimiz var ki Türkiye genelinde. Bu üretim bu sefer bırak yurt içinde tüketilmeyi, yurt dışında bile tüketilemez hale geldi. Ve yurt dışında da tek tek pazarlarımızı da kaybettikten sonra bu tabii ki tüccara, tüccardan akabinde de üreticiye yansıyacak. Malımız dalda kalacak. Üretimi bitireceğiz. Yani buradan ben bunu pek söylemek istemiyorum ama 5 yıl sonra da ithal eder duruma geleceğiz.
Başkanım, üretimden uzaklaşmak Tabii gıdada büyük sorun teşkil edecek, öyle gözüküyor. Yani pandemide yaşadığımız gerçekler var. Dünyada işte gıdayla ilgili alınan önlemler ülkemizde de bir an önce alınmalı.
Ama şu var, bunun tek çözümü az evvel başkanlarımın bu söylediği gibi girdi maliyetlerini düşürmek için işçiliği düşüreceğiz, girdi maliyetlerini düşüreceğiz. Çiftçiye kesinlikle çok büyük destekler lazım. Destekten öte bizim maliyetlerimizi düşürelim, üretim maliyetlerimizi. Biz ne yapacağız? Bu sefer yurt dışı ve yurt içindeki pazar paylarımızda ihracat şansımız artacak, satış şansımız artacak. Bu kendiliğinden sistem yerine oturacak.
Bu arada başkanım tabii tarım alanlarını da korumak lazım. Şimdi artan nüfus, sürekli göç alan bir Mersin. Tabii birinci sınıf tarım arazileri, işte verimli araziler, bakıyoruz betonlaşmaya yönelik yol alıyor. Bu da bizi aslında endişelendiriyor, kaygılandırıyor gelecek adına.
Aslında bizim bölgemiz zaten Ramsar Sözleşmesi'ne göre kuş cenneti bölgesi ve Büyükova kapsamına giren bir bölge. Zaten istesek de biz betonlaştıramıyoruz, artık yapamıyoruz. Çünkü bakanlığımız asla izin vermiyor. Bu da çok güzel bir gelişme. Evet. Ama dediğimiz gibi biz tek sıkıntımız şu an üretim maliyetimiz. Üretim maliyeti düşürmek için işçiliğimizin düşmesi, üretim maliyetlerimizin düşmesi, mazotun, gübrenin her türlü bunların düştükten sonra nakliye bile bugün 5 liraya mal ettiğimiz bir ürünü İstanbul'a neredeyse 2-3 lira artı nakliye veriyoruz. Nakliye bile bize bir ağır bir yük getiriyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Aslında 5 liraya 10 liraya üretilen Silifke'deki bir ürün İstanbul'da bir markette 50 lira bana göre pahalı bile değil. Neden pahalı değil? Bize 10 liraya alamadığımız fiyat yol biniyor, nakliye biniyor, ambalaj biniyor. Bir de oradaki pazarcı ya da marketçinin karı biniyor, o fiyatlara ulaşıyor. Bizim ara giderlerimiz çok yüksek olduğu için üretici bundan hiçbir şekilde faydalanmıyor.
Aynı zamanda tüketici de mağduriyet yaşıyor, öyle değil mi?
Hem tüketiciyle hem üretici bu mağduriyeti yaşayan. Kesinlikle. Ama biz aracıya da komisyoncuya da bir şey diyemiyoruz. Çünkü gerçekten her türlü maliyetimiz çok yüksek.
Başkanım, Ziraat Odası Başkanıma da soracağım ama bu tarımsal alanlarda kalifiye eleman bulmak artık zorlaştı. Yani genç nesil tarımdan uzaklaşıyor. Örneğin budamada olsun veya farklı işte ne diyelim tarım alanlarındaki yapılan işlerde bulamıyoruz kalifiye elemanları. Neler söylersiniz bu konuda?
Yeni nesilimiz tarıma soğuk bakıyor. Ve biliyorsunuz hepimiz artık, hepimizin yeni nesili beyaz yakalı, masa başı, çok güzel işler istiyor. Ve üretimden bu da ne yaptı? Bizim üretimimiz bitiyor. Gittikçe de biteceğiz. Yani limon üretimi de bitecek yarın, buğday üretimi de bitecek yarın. Ondan sonra ne yapacağız? Biz ilkokulda okurken öğretmenlerimiz derdi ki dünyada kendi kendine yetebilen 7 ülkeden biriyiz derlerdi.
Biz ondan şu anda uzaklaşmaya başladık. Yarın ithal eder duruma geleceğiz.
Yani eleman bulmada güçlük yaşıyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Mesela budamada, gübre atmada, sulamada, her alanda.
Kesinlikle eleman sıkıntımız var. Bu da ne yapıyor? Az eleman bu sefer fiyatları yükseltiyor. Talep arttıkça fiyatlar yükseliyor. Bu da bizim üretimimize yansıyor.
Üretimimize yansıyor. Başkanım tabii zaman zaman işte afetlere maruz kalan, işte ürettiği ürünler dalında kalan, yani üretim alanlarındaki üretimin azalması tabii bir gıda sorunu ülkemiz adına baktığımız zaman. Orta Doğu'daki yaşanan gelişmeler, işte ihracatın azalması, teşviklerin zamanda verilmemesi. Gelecekle ilgili neler düşünüyorsun?
Vallahi gelecekle ilgili şu anın daha pek bir şey düşündüğümüz yok. Geleceğimiz bugünlerimiz iyi günlerimiz diye düşünüyorum ben.
Önlem alınmalı değil mi?
Bundan sonrası acilen önlem alınmalı. Özellikle bu işçilik konusunda acilen önlem alınmalı. Şöyle bir teklifim olacak hükümetten. Bu tarımda çalışan işçi kardeşlerimizin en azından sosyal güvenlik giderlerini hükümetimiz karşılarsa bir nebze olsun üreticiye bir destek vermiş oluruz. Bu tarımda çalışan işçilerimize, tarımla uğraşan, iştigal eden kardeşlerimize sosyal devletimizden sosyal güvenlik anlamında büyük destekler bekliyoruz. Yoksa bu gidişle tarımda çalışacak kalifiye eleman bulamayacağız. Bunlar daha iyi günlerimiz, böyle giderse daha da kötüye gideceğiz diye düşünüyorum.
Başkanım bir konu var ki yıllardır aslında gündeme geliyor. Devlet yarısı, %50'si devlet destekli Tarsim sigortası. Bu konuda kapsamın genişletilmesi, üreticinin biraz daha lehine olması konusunda belli kriterlerin yerleşmesi lazım artık. Yani hem afetlere karşı tam kapsamlı, aynı zamanda da ne diyelim işte afetlerde yapılan tespit tutanaklarında üreticinin mağduriyetinin giderilmesi.
Evet, Tarsim başlı başına bir sorun. Şimdi biliyorsunuz kredi kullandığınızdan itibaren diyor ki devlet sana Tarsim yaptıracaksın. Tarsim güzel, çok çok güzel bir uygulama.
Aslında güzel bir uygulama.
Tarsim yaptırıyoruz fakat ürünlerimiz herhangi bir doludan, fırtınadan veya başka bir doğal afetten zarar gördüğünde Tarsim eksperleri geliyor. Maalesef ki benim ürünümde %30, %40 zarar varken geliyorlar eksperler ölçüm yapıyorlar. Diyorlar ki %20 biz hasar gördük. Bunun da %10'u muaf, %10'unu bana yatırdığım benden kesilen Tarsim parasını, primini vermiş oluyor. Bu şekilde atlatmış oluyoruz. Maalesef ki ben daha çok büyük bir afette öyle bir üreticinin ben Tarsim'den şu kadar ürünümün yarısının parasını aldım falan diye bir şey duymadım. Ama yetkililerden bu Tarsim'e de özellikle bu el atmalarını istiyorum.
Kriterlerin değil mi değişmesi?
Kriterlerin değişmesini istiyorum. Yani mesela dün bir üreticim geldi. Geçen hafta fırtınadan büyük bir fırtına oldu. Limonlarımızda biraz hasar oldu. Dedi ki adam fırtına kapsam içine girmiyor dedi. Yapacak bir şeyimiz yok o zaman.
Evet, yetkililer de duymuş olsun.
Tabii işte her iki kolun sonu diyelim sizde bitiyor, öyle değil mi?
Aynen.
Yani hal komisyoncuları olarak, dernek başkanı olarak üreticilere ne gibi uyarılarınız olur?
Şimdi Ahmet abi, üreticilerimiz çok bilinçli. Özellikle buradan ilçe tarım müdürümüze de teşekkür etmek istiyorum.
İyi tarım konusunda.
Kesinlikle ruhsatsız ilaç kullanmıyor. Silifke Ovası bu işi artı açtı. Şimdi narenciyeden, çilekten, duttan, muz, hangisine gelirsek gelelim, kalıntısız ürün yetiştiriyoruz.
Evet.
Fakat en büyük şeyimiz bizim az önce de söylediğimiz gibi, bizim burası o kadar güzel bir memleket ki mikroklima bir yer. İlk turfan da burada çıkar ve en son dayanan limon da bizde. Türkiye'nin bütün ihtiyacını gören limon da bizde.
Evet.
Buradan şeyimiz, üreticilerimize de en büyük isteğimiz günü gününe ilaçlarını yapmaları, kaliteye önem vermeleri. İşçiliği düşürebildiğimiz kadar, şimdi bahçeyi bir sefer ilacı atlatırsam kurtarırım dediği zaman yandaki komşusuna zarar veriyor. İkinci, üçüncü ilaçlamaları yapmamız gerekiyor.
Aslında toplu mücadele şart, öyle değil mi?
Herkes bilinçli. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bir illet olmuş Akdeniz meyve sineği var.
Aynen.
Tabii bir bahçede yapıp diğer bahçe yapmıyorsa bu sıkıntının giderilmesi mümkün değil. Toplu mücadele.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz burada hep beraber toplu bir şekilde mücadele etmemiz lazım ki maliyetlerimizi düşürebilelim. İki ilaçla bitirecek olduğumuz için işi, şimdi bazı arkadaşlarımız atadan öteden kalan yerlerine bakmadığı için doğal olarak herkes bundan etkileniyor. Biz 4, 5, 6 sefer ilaç vermek zorunda kalıyoruz. Bu da ne oluyor? Bizim maliyetlerimizi otomatikman yukarıya çekiyor. Yurt dışındaki bizim mücadelemizi bitiriyor.
Tabii uyarınız iyi tarım konusunda bilinçli olmak, öyle değil mi?
Kesinlikle. Aynen. Aynen.
Kalıntılara yol açmamak.
Zaten
Çünkü ihracatta sıkıntılar yaşanıyor ve malımız geri geliyor.
geri geliyor. Çok şükür yani o şeyleri açtık ama dediğim gibi ilaçlamayan, bakmayan insanların da bir şekilde bahçelerine, arazilerine bakmalarını rica ediyoruz. Yoksa kalan mal değerlendirmek bize ait.
Evet.
Yeter kalitemiz olsun.
Değerlendirmek hal komisyoncularına ait, öyle değil mi?
Kesinlikle başkanım.
Peki.
Aynen.
Başkanım tabii çok aktif bir başkansınız. Yurt genelindeki Ticaret ve Sanayi Odası başkanlarıyla bir araya geliyorsunuz. Her yıl geleneksel hale gelmiş etkinliklerde. Devam ediyor mu bu etkinlikler?
Kesinlikle tabii ki Liderlik Akademisi ve Yönetim Kongresi adı altında markalaşmış bir etkinliğimiz var. Ve burada 500 kişiyi bir araya getiriyoruz. Tüm Türkiye genelinde 50 ile 60 odanın bir araya gelmesi, bütün yöneticilerin, iş insanlarının bir araya gelip orada karşılıklı iş forumları düzenliyoruz. Karşılıklı bağlar kurduruyoruz ve eğitimler veriyoruz ve çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ve gittikçe de bu yıl 5.sini düzenledik ve çok güzel networkler oluştu. Gittikçe de gelişiyor. İnşallah Silifke'mizin adını yurt içi olduğu gibi yurt dışında da Artık geliştirmeye ve duyurmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Başkanım, bu arada yavru vatan Kıbrıs'la ilgili de değil mi, önemli adımlar attınız.
Evet. Kesinlikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde zaten 3 yıldır orada düzenliyoruz. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar Bey de hep yanımızda oldu, hep arkamızda duruyor. Buradan Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na da teşekkür ediyoruz. Her zaman her etkinliğimizde ve her yaptığımız işte arkamızda duruyor ve bize tam destek veriyor.
Başkanım, bu arada hep çilekle meşhurdur. Ürettiği yoğurtla meşhurdur Silifke ilçemiz ama alternatif ürünler de şu anda öne çıkmaya başladı. Mesela Anamur'u kıskandıracak işte muzumuz. Muz seralarını gördüm gelirken ilçemize.
Bizim Silifke'mizin her şeyi meşhur. Yani çileğinden yoğurduna, muzundan eriğine, bir can eriğimiz var ki bugün Türkiye'de ilk eriği biz hasat ediyoruz. Her türlü ürünümüz çok güzel.
Yani Değirmendere eriği değil mi?
Kesinlikle Göksu Vadi'de yetişen eriğimiz.
Meşhurdur.
Biz yoğurtta da buradan da müjdesini vermiş olayım. Avrupa Birliği'nde de tescilimizi yaptırdık. Ocak ayında duyuracağız. Belgemizi tanıtacağız. Artık Avrupa'da da Türk Silifke yoğurdu bir marka artık tescillendi.
Yani kebenin narından bahsetmemek mümkün değil, öyle değil mi?
Kesinlikle, yani işte hepsi üretim ayağına dayanıyor.
Evet.
Yoksa Silifke'miz gerçekten hani bizim atalarımızın bir sözü var, kan eksen can biter. Gerçekten öyle bir bölgede yaşıyoruz. Her şeyimiz meşhur. İnsanımız bile <laughs> meşhur. Çünkü çok, çok sıcak insanların yaşadığı, misafiri seven bir insan kitlemiz var. Herkesi de Silifke'ye davet ediyoruz.
Tabii şimdi Silifke Belediyespor'dan da bir değinelim. Ondan sonra veda edeceğiz.
Kesinlikle.
Başkanım, tabii spor birleştirici güç.
Kesinlikle.
Gerçekten Silifke sporu özümsemiş. Aynı zamanda da takımını destekleyen bir ilçemiz. Neler söylersin?
Silifke sporumuz gurur kaynağımız. Gerçekten her alanda varız. Sanatta, sporda, tarımda, sanayide, artık her yerde varız.
Evet.
Tabii ki bu Silifke sporumuz da şu anda çok iyi gidiyor. 3. ligde, profesyonel ligde oynuyor. Ve bizim gurur kaynağımız.
Bir taraftar olarak hep tribünde görüyorum sizi.
Sürekli tabii ki deplasmanlara bile gitmeye çalışıyoruz. Ama ben buradan arkadaşlara da gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum. Yollar açık olsun inşallah.
İnşallah. Evet başkanım, tabii çok sayıda üyeniz var.
Evet.
Sizlere bundan sonraki süreçte bereketli sezonlar dilerken bir yeni yılı karşılayacağız. Ekranlar aracılığıyla üreticilerinize son mesajlarınızı alayım.
Üreticilerimize bu zor şartlarda yetiştirdikleri ürünler için çok teşekkür ediyorum. Bol bereketli kazançlar önümüzdeki 2025 yılı için bir sezon diliyorum bütün üreticilerimize. Sayenizde sağ olun.
Evet, sizin de tabii mutlaka ekran başında izleyicilerimize bir mesajınız olur diye düşünüyorum.
Tabii ki. Öncelikle 2025 yılı bütün üreticilerimize sağlıklı, sıhhatli, bereketli ve bol kaliteli bir yıl olmasını temenni ediyorum. Sağlıklı bir yıl olsun.
İnşallah. Başkanım siz neler söylersiniz?
Teşekkür ediyoruz. 2025 yılının üreticimize, tarıma, Silifke sanayisine, Silifke turizmine, Silifke sporumuza, herkese hayırlı hayırlı, bol gelecekli, bol gerçekten övünç kaynağımız zaten Silifke. Çok güzel günlerin olması dileğiyle olacağına da inanıyoruz. Ben buradan herkesin yeni yılını da kutlamış oluyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Silifke ilçemize geldik. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Nurettin Kaynar, Silifke Ziraat Odası Başkanımız Kemal Gezer, Silifke Halk Komisyoncuları Dernek Başkanımız Atayurt'ta tabii önemli hizmetler yapan İbrahim Kaynar'la birlikte olduk. Onların duygu, düşüncelerini ekranlara taşıyarak sizlerle paylaştık. Efendim başkanlarımızın nezdinde tüm Silifke halkına, üreticilerimize bol bereketli bir süreç diliyoruz, bir yıl diliyoruz. Ne diyelim, farklı noktada, farklı konu konuklarla bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.